Hepinize selamlar dostlar. Gunnabat.org kanalının Rise Online'da chest kristal kırdırma serisinin 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün tekrar Rise Online'da 50x kristal kırdırma challenge yapacağız. Şöyle diyeyim, ilk iki bölümü hatırlıyorsanız izleyenler için ilkinde kar yazamamıştık. İkincide bir ufak zarar yazmıştık ve bugün de arkadaşlar şöyle göstereyim, 50 yellow kristal kırdıracağız arkadaşlar. Bugün nedense bir çok çok umutluyum, yani kar edebileceğimizi düşünüyorum. Evet, fazla uzatmadan arkadaşlar şöyle yellow kristal 50 tanenin bize ne kadara patladığını şöyle bir göstereyim size. Arkadaşlar yellow kristallerin fiyatı şöyle şu an en düşük 4M 200K'dan gözüküyor. Kim yani ben gene ortalamaya vuracağım arkadaşlar. Kimini 3900 3800'den, kimini 4200 4250'den aldım. Ortalamasını 4M olarak alıyorum arkadaşlar. Çünkü yani 200M buraya en az 200M harcadım arkadaşlar. 200M olarak baz alıyorum bunu arkadaşlar. 200M'e oyun parası olarak 200M'e 50 tane yellow kristal aldık arkadaşlar. Bunun da bize TL karşılığı tam 1000 TL olarak yansıyor. 1000 TL'lik 50 yellow kristal açılımı yapacağız arkadaşlar. Bakalım bize geri dönüşü ne olacak. Şimdi ben ufaktan mekana geçeyim arkadaşlar. Tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, Fortuna abimizin yanına geldik. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Premiumumuz bitmiş. Premiumsuz aldığımız droplar premiumlu droplara göre bir değişkenlik gösterir mi? Bunu bilen arkadaşlar yoruma belirtirse sevinirim. Çünkü aktif olarak Knight Online'da sıfırdan serisi çektiğim için bu çara premium alma gereği duymadım şimdilik. Hani olur da bu çarla başka bir seri de yaparsak o zaman premium alacağım. Evet arkadaşlar, bakacağız şimdi droplarımız ne olacak. Şimdi şöyle bir şey belirtmek istiyorum. Bundan önce Rise Online'da oyundan para kazanma, nasıl para kazanılır diye bir video yapmıştım. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar, Yellow Crystal bilmeyenler için oyundaki eventlardan, etkinliklerden elde ettiğimiz bir kristal türüdür. Yani mesela bundan 50 tane var üzerimde. Ben bunları şimdi bugün oyunda satsam, oyundan bundan gelecek parayı da normal siteye satsam şuradan 1000 TL bir gelir elde edebiliyorum arkadaşlar. Şuranın değeri 1000 TL. Yani oyunda da belirtmiştim işte etkinliklerden de para kazanabilirsiniz tarzında. Şurası arkadaşlar 1000 TL yapıyor. Ama biz ne yapacağız? Seri yaptığımız için bunları arkadaşlar kırdıracağız. İçinden daha değerli itemler düşürüp kar etmeye çalışacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi ufaktan başlayalım diyorum. Bakalım bugün kar mı yazıyoruz, zarar mı, hep beraber görelim. Ve evet arkadaşlar, şöyle ilk kristalden başlıyorum. Vurdum. Basit atak scroll yaramaz. Şöyle hızlıdan birkaç tane yürüyelim arkadaşlar. Gene basit atak scroll. Yaramaz. Çöp. Yani çöp. Çöp. Evet, şu an üzüyor arkadaşlar. Üzmeye devam ediyor. Şöyle Epic Upgrade Scroll yani. Evet, ilk 10 tanesini kırdık arkadaşlar. İlk 10 tanesi şu an zarar yazdı bize. Şöyle hemen kalan 40 taneyle devam ediyoruz. Yani bugün umutluyum, yani bir şey alacağız ama şu an bu gidişe bakılırsa zararı yazıyoruz hocam. Şöyle devam edelim. Çöp. Çok kötü gidiyor şu an. Aşırı derecede kötü gidiyor. Epic Upgrade Scroll. Bu neymiş abi? Kalkan. Bunu bir bakarız. Ne kadar değer ediyor diye. Ha, bak bunun para ettiğini düşünüyorum. Bunu da bir bakacağız. Devam ediyoruz. Şöyle vurdum. Çöp. Yani Imperial. Çöp. Epic Upgrade. Çöp. Ha, bir tane Vixen aldık. Güzel. Şöyle vurdum. Çöp. Şöyle vurdum. Gene çöp. Evet arkadaşlar, son 20 tane kaldı. Şurası dolana kadar bir devam edelim. Şu an pek iyi gitmiyor. Çöp. Çöp. Vurdum şöyle. Warrior Imperial. Yani Unique Weapon Shard. Şöyle vurdum. Çöp. Şunu da vurdum. Gene yaramaz. Evet. Şöyle bir bakıyoruz. Atabildiğimizi şuraya atalım. Yani şu an çok kötü gidiyor arkadaşlar. Şöyle biraz yer açalım üstümüze ve devam edelim. Hiç bölmeden. Şöyle açıyorum. Güzel. Bu para ediyor. Şöyle açalım. Güzel. Çöp. Çöp.
Çok kötü gidiyor arkadaşlar ya. Son 9 tane yani güzel bir drop alamadık halen daha. Şöyle vuruyorum çöp. Son 8 çöp. Ya şu Sunshard'ı atma artık ya. Blue Wing çöp. Şöyle çöp ve son 5 taneyi açıyoruz arkadaşlar. Zararı yazdık galiba. Açtım. Çöp. Son 4. Sunshard. Şöyle üçüncüyü açıyoruz. Çöp. Açıyoruz. Epic Upgrade Scroll ve sonuncuyu açıyoruz. O da çöp. Zararı bu sefer büyük yazdık galiba arkadaşlar. Şöyle merak ettiğim birkaç item var. Onların fiyatını bakacağız arkadaşlar. Şöyle ben bir üstümü başımı toparlayayım. Tekrar bir hesap kitap yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle pazarda satılmayacak veya satmaya değmeyecek itemleri şöyle hızlıdan Sundress'i satıyorum. Şimdi buradan 2M 284K geliyor arkadaşlar. Şunlarla diğer değerli sayılabilecek itemler. Şöyle seriden bunların fiyatına bir bakalım arkadaşlar. Nedir ne değildir bir notumuzu alalım. Bakalım kar mı yazmış zarar mı, ona göre devam edelim. Şimdi arkadaşlar Blue Wing hiç para edeceğini sanmıyorum. Şöyle hesap makinemizi de hazırlayalım. Evet. Blue Wing 500K bandında gidiyor. Yani pazara koyup koymamak size kalmış. Ha, artı sıfırını şu an 1M 250K'dan koymuşlar. Biraz artmış piyasası. Şöyle 1M diye not alalım onu arkadaşlar. Priest Imperial, bunları direkt arkadaşlar 1M diye yazıyorum. Hiç bakmaya gerek yok. Evet, Epic Rune çıkarmıştık. Bu biraz para ediyordu. Son piyasasını bir bakalım sizlerle. Şöyle 21M diye not alalım onu arkadaşlar. Güzel oldu bu. Arch Sword en son 1.5-2M civarlarındaydı. Şu anki piyasasını bir bakalım. Şöyle bakıyoruz. 1M 300K. Bunu 1M diye not alıyorum. Evet. Unique Accessory Shard. Bir şeyler dedim orada ama idare edin. Unique. Evet, bu güzel para ediyor. Şöyle 30M diye not alıyorum bunu arkadaşlar. Celestial Shield, bunu bakalım. Bunun da arkadaşlar artı sıfırları 10M diye not alıyorum. Şöyle Rogue Imperial'la devam edelim.
Artı 0'ı 4M. Bunu Golden Snake direkt 500K diye not alıyorum. Bunu 2M 400 diye not alıyorum. Bir Golden Snake daha 500K. Heart Shaker bunlar da en son 500K bandındaydı. Yani 300K'ya koymuş. Bunu ben 500K'dan rahat satıyorum. Tome of Death bakalım. Bu ne kadar ediyor? 3M 400. 3M 400 diye notumuzu alalım. Scroll'ları şimdi geç. 5 tane Epic Upgrade Scroll çıktı arkadaşlar. 1M 300'den sayarsak onu 6.5M yapıyor. 6.5M diye bunu not alalım. Priest Imperial 1M. Warrior Imperial onu bakalım. Şöyle 2M diye de bunu not alalım. Hunt Axe bu da 500'lerden gidiyordu bir ara. Yani 500K diye not alıyorum. Vixen yani şu an silahlardan para edebilecek tek item var mı bir 10M? Güzel, 12.5M, 12 diye de bunu not alıyorum. Warrior Imperial Gauntlets. Şu an hemen onu bakıyorum. 1M diye bunu not alalım. Unique Weapon Shard. Ha. Bu 2M bandındaydı. Yani 2M diye de bunu alıyorum arkadaşlar. Ne kaldı? Rangers Ring'i bakalım. Rangers Ring değil ya. Shield. Yani bunu da 2.5'lara falan koymuşlar ama bunu da 1M diye not alıyorum ben. O fiyatlara satılmıyor. Basit defans yani 175K. Basit atak yani 4 tane var. 101M 300K diye not alalım onu. Evet, atladığımız bir şey yok. Üzerim arkadaşlar itemlardan 102M 775K para geliyor. Üstümüzdeki çöplerden gelen nakiti de eklediğimiz zaman Ekleyemedik ama yani 102M, 104M, 105M diyelim onu. Yani 105M'lik bir geri dönüşü oldu bize arkadaşlar. 105M yani 95M zararımız var arkadaşlar. 500 TL zarar yazdı bize, öyle söyleyelim arkadaşlar. Bunu arkadaşlar gerçekten belirtmenizi istiyorum. Hani premium'un bu işte payı var mı? Yani diğer bölümleri premium'la aç kırdırmıştık sandığımızı, kristalimizi ama gene tabi ele avuca sığacak bir drop almamıştık. Ama Yellow Crystal kırdırdık, premiumsuz kırdırdık. Sizce bunun bir etkisi var mı düşük item atmasında? Onu belirtmenizi istiyorum arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Zarar yaptık arkadaşlar. Şu Vixen'i şu Epic Upgrade Scroll'larla yürümek istiyorum gittiği yere kadar. Hani yazarsak belki buradan bir kar yazarız. Şöyle hızlıdan hiç şey yapmadan artı 2 şöyle yürüyoruz. Artı 3, artı 4'ü geçerse artı 6'ya kadar yürür müyüz? Şöyle artı 4. Haydi oğlum bir artı 5'i de ver. Şöyle artı 5. Hadi be. Hadi güldür yüzümüzü. Haydi oğlum. Vurdum. Ve artı 6 yapıyoruz arkadaşlar. Upgrade ilk denememiz oldu videoda. Şöyle artı 6 Vixen'imizi dızladık. Vixen'in fiyatına hemen bakıyoruz. Artı 6'sı nedir abi? En düşük şu an 53 M var arkadaşlar. Bu 53 M'in Vixen'i ne kadar demiştik? Vixen'e hemen bakıyoruz. 12M mi demiştik onu? Aynen 12M. 12M'i şey 53 eksi 12. 12M'i Vixen'in normal fiyatı, maliyeti düşüyoruz şu an. Epic Upgrade Scroll'da 5 tane vardı arkadaşlar. 6.5 M'de onu demiştik. Eksi 6.5 yapıyoruz. Şöyle yapalım. 34.5 M arkadaşlar. Şuradan bir kar yaptık. <clears throat> Ne kadar? 105 M kazanmıştık arkadaşlar. 105 M'imize bir 35 M daha ekliyoruz. Şöyle bize 140 M oluyor arkadaşlar. Güzel. Zararı biraz daha minimize ettik. Başka burada yapabileceğimiz bir şey yok. Artı aldı şekilde bunu kolayca elimizden çıkartabiliriz. Evet arkadaşlar, 50x Yellow Crystal açma videomuz da burada bitiyor.
50 tane açtık. 200 MB para harcadık ona. Bize getirisi 105 M oldu arkadaşlar. 95 MB zarar yaptık. Sonra ne yaptık? Vixen'imizi arkadaşlar çıkardığımız Epic Upgrade Scroll'larla artı bastık ve artı 6'ya getirdik. Oradan gelen parayı da arkadaşlar kara işte maliyeti şeye katarsak 140 M bir geri dönüş oldu bize. 200 M harcadık. 140 M olarak geri aldık onu. Gene bir 60 M zararımız var arkadaşlar. Gerçekten son iki kristal videosunda da zarar ediyoruz. Bundan sonraki arkadaşlar videomuz şöyle red kristal olacak arkadaşlar. Zirvenin bir altı oluyor bu kristal. Gerçekten çok pahalı bir kristal. Yani bundan 50 tane toplayacağız serimizin ileriki bölümüne. Video bu kadardı arkadaşlar. Devamını istiyorsanız yorumlarda belirtin. Videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videolar ve sıfırdan seriler için de kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.